Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, sizler için her gün yepyeni haberlerden oluşan yeni videolarımı kanalımda sürekli durmadan sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım kanalımdan ve videolarımdan memnun kalıyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olup abone tuşunu açık bırakmayı unutmayın. Arkadaşlar, Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Demet Özdemir'in yeni aşkı ortaya çıktı. Aşk iddialarını sürekli yalanlayan Demet Özdemir ile Oğuzhan Koç ikilisi yeni yılı Çeşme'de birlikte karşıladı. Çift bugün Çeşme'de bir otelden çıkarken birlikte görüntülendi. Arkadaşlar, şimdilikse benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Videomla ilgili yorumlarınızı bekliyor olacağım. Peki ya siz Oğuzhan Koç ile Demet Özdemir'i birbirine yakıştırıyor musunuz? Birlikte olmalarını ister miydiniz? Arkadaşlar, yorumlarınızı bekliyor olacağım. Ayrıca yorumlarda saygılı olmayı ve de topluluk kurallarına uymayı ihmal etmeyin. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın, takipte kalın.